FIRAT Üniversitesi Diş Fakültesi ve Hastanesi'nin temel atma töreni gerçekleştirildi. FIRAT Üniversitesi Diş Fakültesi ve Hastanesi'nin temeli düzenlenen törenle atıldı. Temel atma törenine Elazığ Valisi Erkaya Yırık, AK Parti Milletvekilleri Metin Bulut ve Zülfü Demirbağ, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, FIRAT Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, kurum müdürleri, oda başkanları, rektör yardımcıları, akademisyenler ve davetliler katıldı. Göktaş, FIRAT Üniversitesi Diş Hastanesi'nin Elazığ'ın sağlık şehri olması yönündeki hedefine ulaşmasında önemli bir yatırım olacağını söyledi.
Bugün temelini atacağımız FIRAT Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve Diş Hastanesi binası sağlık hizmeti alanında şehrimize çok önemli bir ivme kazandıracak, halkımızın daha iyi diş sağlığı hizmeti almasında büyük katkı sağlayacaktır. FIRAT Üniversitesi Diş Hastanesi, Elazığ'ın sağlık şehri olma yönündeki hedeflerine ulaşmasında önemli bir yatırım olacaktır. Özellikle ilimiz ve üniversitemizin sağlık alanındaki gücüne güç katmış olacaktır. Diş Hekimliği Fakültesi ve Hastanesi 14.500 metrekare kapalı, 2500 metrekare otopark ve peyzaj imalatları olmak üzere yaklaşık 17.000 metrekare inşaat alanından oluşmaktadır. Binamız fakülte ve hastane olarak iki ana blok üzerinde inşa edilecektir.
FIRAT Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, bu yıl hastaneye cihaz alımı ve onarımı için yaklaşık 30 milyon lira kaynak ayrıldığını dile getirdi.
Sağlık alanında önemli hizmetler sunmaktadır. Bu yıl hastanemizin daha kaliteli sağlık hizmeti sunabilmesi için yaklaşık 30 milyon TL cihaz alımına ve onarıma kaynak ayırdık. Önümüzdeki yılda aynı şekilde devletimizin verdiği imkanlar ölçüsünde hastanemizin eksiklerini gidermeye gayret edeceğiz.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Diş Hekimliği Fakültesi ile FIRAT Üniversitesi'nin gücüne güç katacağını söyledi. Şerifoğulları, fakülte ve hastanenin sadece Elazığ'a değil bölgeye hizmet vereceğini söyledi.
Bilim, sanat, kültür, ekonomi ve sanayi alanında hem ilimize hem ülkemize çok büyük katkılar sağlamış ve birçok alanda da ilklere ev sahipliği yapmış önemli bir kuruluş. Bugün atacağımız temel atma töreniyle birlikte üniversitemiz gücüne güç katacaktır. Biz biliyoruz ki insanlığa yapılan en önemli yatırım eğitime ve sağlığa yapılan yatırımdır. Ve bugün temelini atacağımız Diş Hekimliği Fakültesi ve Hastanesi sadece ilimize değil bölgemize de hizmet sunacak ve aynı zamanda da ilimizin sağlık alanında bölgesinde önemli bir merkez olmasına katkı sağlayacak.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'a bir hukuk fakültesi kazandırma konusunda çalışmalarının olduğunu ifade ederken, temeli atılan diş hastanesi ile birlikte şehre ve bölgeye arzu edilen hizmet verilecektir dedi.
İnşallah Sayın Rektörümüz ve arkadaşlarımızla birlikte gerekli gayreti göstermek suretiyle ilimize hukuk fakültemizi de kazandırmanın gayreti içerisindeyiz. Onu da ifade etmek istiyorum. İnşallah bu diş hastanesiyle birlikte koordineli bir şekilde Elazığ'ımıza ve bölgemize arzu edilen, ihtiyaç duyulan hizmetleri birlikte vereceklerdir. Ben buna inanıyorum.
AK Parti MKYK üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Türkiye'nin art arda gelen felaketlere rağmen aynı dönem içinde hastane temeli atabilecek güce sahip bir ülke olduğunu vurguladı.
Ülkemiz güçlü bir ülke, hükümetimiz güçlü bir ülke. Allah ülkemize güç versin. Bir yandan afetlerle mücadele ederken bir yandan Kastamonu'daki, Sinop'taki, Muğla'daki, Elazığ'daki, çevre illerdeki afetlerle mücadele edip yaraları sarmaya çalışırken bir yandan da vatandaşının standardını yükseltmeye çalışan, aynı anda eş zamanlı hastane temeli atan, fakülte temeli atan, hem bir devlet aklına hem de devlet gücüne sahip bir ülkede yaşıyoruz. Bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza minnettarlığımızı ifade etmek istiyoruz.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık, hastanenin Elazığ'a sadece sağlık alanında değil, ekonominin birçok alanında fayda sağlayacağının altını çizerken hastaneye 60 milyon liralık bir bütçe ayrıldığını söyledi.
Buradaki yatırım sadece sağlık sektörüne değil, o bahsettiğim göçle birlikte esnafımıza, marketimize, pazarcımıza, ulaşımcıya, hasılı ekonominin tüm sektörlerine fayda sağlıyor. İnşallah Elazığ'ımız gelişiyor, Elazığ'ımız ileri doğru gidiyor. Bakınız bu yatırımın miktarı 60 milyon TL. 60 trilyon eski ifadeyle devlet merkezi bütçe 60 milyonu işte Elazığ'ımızda Fırat Üniversitemizin Diş Hekimliği Fakültesi ve Hastanesi olsun diye vekilimizin de belirttiği gibi bu zor şartlarda, imkansız ortamda bunu gerçekleştirmiş.
Konuşmaların ardından İl Müftüsü Selami Aydın'ın duası ve kurbanların kesilmesiyle Fırat Üniversitesi Diş Fakültesi ve Hastanesi'nin temeli atıldı.
Temelini attığımız diş fakültemizi ve hastanemizi vatanımıza, milletimize, el aziz şehrimize, Fırat Üniversitemize hayırlara vesile kıl ya Rabbi.
Ya Allah, ya Bismillah. Hayırlı olsun. Milletimiz inşallah mutlu olsun.